Doğanın tam ortasında mis gibi bir kahvaltı, ardından huzur dolu bir gün. Biz tam olarak bunu yaşadık Bıçkıdere Doğal Yaşam Köyü'nde. Burası tam elli dönümlük kocaman bir alan, kahvaltısı ise efsane. Kuymak, çeşit çeşit peynirler, kaliteli bal, reçel ne ararsan var. Şırıl şırıl akan dere sesi eşliğinde kahvaltını yapıyorsun. Etrafta tavuklar, ördekler, kazlar geziyor. Bir de kocaman bir at çiftliği var. Öykü atları çok seviyor ve özellikle küçük Midilli atına bayıldı. Sen de diğer atlarla tanışabiliyorsun. İstersen onlara yakından bakabiliyorsun. Bu arada at çiftliğinde çok tatlı bir misafirimiz var, maymuncuk Ceko. Kahvaltının dışında burası sadece sabah değil, günün her anı lezzetli. Çünkü restoran kısmında dünya mutfağından birçok lezzet sunuluyor. Ayrıca burada konaklama imkanı da var. Doğayla baş başa kalabileceğin havuzlu beş adet bungalov ve üç adet taş ev bulunuyor. Kısacası doğa, hayvanlar ve huzur bir arada. Burası Akyazı'da Bıçkıdere Köyü'nde adeta cennetten bir köşe. Biz burayı çok sevdik. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Eğer buraya birlikte gidelim dediğin biri varsa hemen etiketle ve videoyu ona gönder.